Sevgili Ataman Hocam, Spot Işıklarımız bu bölümde yeni sezonla birlikte yeniden sizin üzerinizde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni sezonda ikinci haftamızın artık sonuna geldik antrenman sezonunda. Neler söylemek istersiniz yeni sezonla ilgili?
Her gün dozu, şiddeti arttırarak antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Hazırlık dönemi çok önemli bir periyottur. Sezon içerisinde yaşayacağınız tüm zorluklar hazırlık niteliği taşır. Buna yönelik, sakatlıklardan korumaya yönelik ve kuvvete yönelik çalışmalarımız başladı ve sürüyor.
Birincilik kadınlardan sonra Sultanlar Ligi'ne yükseldik. Uzun bir ara oldu. Nasıl hissediyorsunuz?
Bizim hiç bitmedi aramız. Lig biter bitmez transfer görüşmelerimiz başladı. Aslında biraz geç bir dönem oluyor yine. Yani her ne kadar erkene çekilmiş gibi gözükse de Türkiye transfer çok erken başlamaya başlıyor. Ondan sonra tabii başka programlarımız var. Transfer ettiğimiz oyuncular, devam ettiğimiz oyuncuların yaz programları, onları uygulayıp uygulamadıkları, Zoom toplantılarımız oldu oyuncularımızla. Biz çalışmaya devam ettik uzunca bir süre.
Peki hocam. Bu sene önemli bir değişiklik var takımımız için. Bornova Atatürk Spor Kompleksi'nden Alsancak Atatürk Spor Salonu'na geri dönüyoruz Göztepe Voleybol olarak. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, Alsancak Atatürk Spor Salonu İzmir voleybolu açısından çok önemli. Zemini, GDS operatörleri ve kamera sistemleri dolayısıyla orada maçlarımızı oynayacağız. Televizyon yayınları olduğu için ve voleybolun en üst ligindeki standartlar bu olduğu için. Ama tabii burada antrenmanlarımızı Bornova'daki spor salonunda yapmaya devam ediyoruz, belediyenin tesisinde. Çok teşekkür ediyoruz bir kere Bornova Belediye Başkanı'na ve bütün personeline. Çünkü bizi burada gerçekten çok içtenlikle ağırlıyorlar. Çok rahat çalışma imkanı sunuyorlar. Maçlarımızı orada oynayacağız ama antrenmanlarımızı şu anda bulunduğumuz salonda yapmaya devam edeceğiz.
Geçtiğimiz sezonun başında sizinle bu röportajı yaptığımızda uzun vadeli hedefleriniz arasında ilk önce Sultanlar Ligi'ne yükselip akabinde Sultanlar Ligi'nde ayağı yere sağlam basan takım kurma hedefinizden bahsetmiştiniz. Peki şu an Sultanlar Ligi'nde hedeflerimiz bu sezon itibariyle neler?
Şöyle söyleyeyim, şu anda Dünya Şampiyonası başladı bugün. Sanırım 35 tane oyuncu Türkiye'de oynuyor bu Dünya Şampiyonası'nda boy gösteren. İtalya ile beraber zirvede sayı olarak 34 ya da 35, tam sayı aklımda değil ama bir eksik bir fazla İtalya Ligi ile aynı seviyede. Çok kaliteli ve çok önemli bir lig. Yani seviye farkı özellikle birincilikle çok fazla. Yabancılar çok kaliteli, Türk oyuncular çok fazla kaliteli. Zaten milli takımımızın yaptığı başarılı sonuçlar da bunu getiriyor ortada. Bu tabii ligin kalitesini arttırıyor, lig milli takımın kalitesini arttırıyor. Dediğim gibi 5 senelik bir plan ve projeyle başlamıştık yola çıkarken. Bunun sonucu Avrupa'da bir kupada şampiyon olmaktı 5. sene ama tabii bu basamakları yavaş yavaş çıkmayı istiyoruz. O yüzden önce yarışmacı ve ligde kalıcı olacak bir takım. Sonra playoff, sonra Avrupa Kupalarına gidebilmek ve ondan sonra da Avrupa Kupası'nı kazanacak bir takım kurmak gibi planımız var.
Milli takımımız da Dünya Şampiyonası'nda önemli bir turnuvaya çıkacak. Milletler Ligi'ni geride bıraktık. Siz milli takımımızla ilgili neler söylemek istersiniz?
Milli takımımızdan ben bugün bu Dünya Şampiyonası'nda final bekliyorum. Yani final oynayacağımızı düşünüyorum ama finalin sonucu ya da rakip kim olur diye bir fikrim yok ama final oynayacağımıza gerçekten çok fazla inanıyorum. Onlar Türk kadınını her zaman çok iyi şekilde temsil ettiler özgüvenleriyle. Zaten hep aynı şeyi söylerim. Türk kadına özgüveni ve gerekli sistematik çalışmayı verdiğiniz zaman yerinize oturup sırtınızı dayayıp yaratacağı mucizeleri izleyebilirsiniz. Onlar da bence değil mucize ama birçok kesim tarafından mucize olarak gösterilecek bu final başarısını elde edeceklerdir bence bu Dünya Şampiyonası.
Takımımıza geri dönmek istiyorum. Çoğunluğu yeni oyuncularımızdan oluşan bir kadromuz var. Kadromuzla ilgili genel düşünceleriniz nelerdir?
Birçoğunu tanıyorum oyuncuların. Çok fazla zaman geçirdiğimiz oyuncular da oldu. Başka takımlarda çalıştığım sporcular da var yeni transferlerimiz arasında. Hiç çalışmadığım ama karşılıklı çok fazla oynadığımız oyuncular da var. Sonuç olarak aynı camianın içinde oldun mu birbirini bir şekilde tanıyorsun. Önemli oyuncuları transfer ettiğimizi düşünüyorum ama tabii sadece teknik ve taktik açıdan bakmamak lazım. Transfer çok aşamalı bir süreç. Biz transfer yaparken evet teknik ve taktik yeterliliklere çok fazla önem veriyoruz. İstatistik bilgileri ortaya koyuyoruz. Gelişebileceği yeri tahmin ediyoruz. Nereye kadar gelişebilir, nasıl bize fayda sağlar ama bunun dışında bir de takımdaşlık mevzusu var ki o da bizim için çok önemli. Takımın huzurunu bozmayacak, hatta takımdaşlıkla beraber takımın bütününü yukarıya taşıyabilecek oyunculara gittik. Çok güzel karakterli, sevecen, takım arkadaşlarıyla iyi anlaşabilen oyuncuları transfer ettik. Güzel bir takımımız olduğunu düşünüyorum.
Altyapıdan gelen genç oyuncularımız da artık kadroda yer alıyor. Melis Erdoğan'la başladı bu süreç. Siz de altyapıya çok önem verdiğinizi defaatle dile getiriyorsunuz her konuşma ortamında. Onların gelişimi ve süre bulma ihtimalleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani oyuncuların, sporcuların yaşı benim için çok önemli değil. Hangi takımda oynadıkları. Şu anda küçük takımımızda, hala bu sene küçük takımımızda oynayacak bir oyuncumuz bizle beraber antrenman yapıyor Eflin. Benim için şu önemli. Eğer oyuncu A takımla antrenman yapma kapasitesini ya da seviyesini görebiliyorsam ben yaşına hiç bakmam. Zaten daha önce çalıştığım takımlarda da çok çok küçük oyuncuları Sultanlar Ligi'nde oynatmışlığım var. O yüzden gelişimleri çok açık. Melis çok zira önemli bir oyuncu ve iyi bir pasör olacak. O bizle çalışıyor. Zeynep Egen bizimle çalışıyor. Gelişimleri güzel. İkinci haftanın sonuna geliyoruz neredeyse.
Tekniklerini de ufak tefek düzeltmeler yapıyoruz. İşte ablalarıyla beraber güç antrenmanları, kuvvet antrenmanları yapıyorlar. Onlardaki gelişme tabii diğer A takım sporcularından daha belirgin oluyor o yaştaki çocuklar. O yüzden bizi mutlu ediyor onlarla çalışmak.
Peki uzun vadede bunların devamı gelecektir diye düşünüyorum. Onun hakkında neler söylemek istersiniz?
Tabii ben Melis'in imza töreninde de söyledim. Müthiş bir iş yapılmış. Yani yapıya bu kadar önemli yaklaşmanın 3. 4. senesinde A takımla beraber antrenman yapabilecek seviyede 2-3 tane oyuncuyu yukarı atabilmek çok önemli. Ya genelde bu 6-7-8 sene sürer. Hem altyapı yöneticilerini hem idarecileri hem antrenörleri çok tebrik ediyorum bu konuyla alakalı. İnşallah devamı da gelecektir. Çok önemli bir grup var altyapımızın elinde, sporcu grubu. Onlarla beraber çok önemli çalışmalar yapıyorlar. Biz de altyapı antrenörlerimizle sezon başlamadan evvel bir kamp yaptık. 2 günlük. O da güzel oldu. Bilgi alışverişi yaptık. Bütün altyapı sporcularımızla ilgili dataları antrenörlerimiz bize aktardı. Biz ne istediğimizi teknik ve taktik olarak onlara aktardık. Gencer hocamız altyapı sporcularının fiziki gelişimiyle ilgili nasıl bir yol yürümemiz gerektiğini altyapı antrenörlerimize anlattı. Çok bence faydalı bir toplantı oldu. Bu toplantının sonucundan ziyade çok da büyük bir kaynak var. Göztepe, İzmir'in gözbebeği ve bütün herkes kızını Göztepe Voleybol'a göndermeye çalışıyor. O yüzden bu kaynağı iyi değerlendirip bence ileriki yıllarda da altyapıdan bir iki, her sene bir iki çocuğu yukarı atabiliriz.
Fikstür konusuna gelmek istiyorum. Fikstür çekimi gerçekleştirildi. Genel olarak neler söylemek istersiniz?
İlk maçın, son maçın, ortadaki maçın kimle olduğu önemli değil. Zaten bütün takımlarla oynayacağız. Tabii ki planımızı, programımızı ya da periyotlamamızı buna göre yapacaktık. Onu hazırladık. Yani bizim için fikstür çekimi kimle ne zaman oynayacağız sadece o periyotlamayla alakalı önemli. Yoksa başta da söylediğim gibi bütün takımlarla zaten ikişer tane maç oynayacağız.
Peki hocam, son olarak camiamıza, Göztepe taraftarına ve voleybol camiasına göndermek istediğiniz mesajlar var mı? Genel olarak bir değerlendirme yapabilirsiniz.
Evet, bu sene Alsancak Spor Salonu'nda oynayacağız, Atatürk Spor Salonu'nda oynayacağız ve çok hem semtimize yakın hem daha yakın hem daha büyük kapasiteli bir salon. Geçen sene burada 11 tane maç oynadık. Hemen hemen hepsi full doluydu. Orada da bütün maçlarda dolu seyirci, dolu tribün önünde oynayacağımıza inanıyorum. Bence İzmir'in taraftar gücünü Türkiye voleyboluna gösterme zamanı geldi.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.